Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi beş. Almanya'daki gündeme hep birlikte göz atıyoruz. Haberlerimiz Der Spiegel, Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'dan alınmıştır. Haydi başlayalım. Der Spiegel'den ilk haberimiz çevreyle ilgili. Almanya'nın iki bin kırk beş yılına kadar tamamen karbon nötr bir ülke olmasını hedefleyen bir plan, anayasa değişikliği ile garanti altına alınmak isteniyor. Yeşiller Partisi'nin bu yöndeki taleplerine karşı bazı hukukçular, bu tür bir anayasal değişikliğin çözülmesi gereken sorunlardan çok daha fazla yeni sorun yaratabileceği konusunda uyarılarda bulunuyor. Hukuk profesörü Sabine Schlacke, bu değişimin yaratacağı olası sonuçlar üzerinde dikkatle durulması gerektiğini ifade ediyor. Almanya'nın iklim hedeflerine ulaşma çabaları ulusal ve uluslararası düzeyde büyük bir yankı uyandırıyor. Bir diğer haber ise Amerika Birleşik Devletleri'nden. Almanya basını Donald Trump'ın göçmen politikalarına geniş yer veriyor. Trump, Venezuelalı göçmenlerin topluca sınır dışı edilmesine yönelik bir karar aldı ve bu uygulamayı hukuk sisteminin engellemeye çalışmasına rağmen devam ettiriyor. Spiegel bu durumu hukuk devletini tehdit eden bir hamle olarak nitelendiriyor. Ayrıca haberde Trump döneminde otokrasiye yönelik endişeler arttığı belirtiliyor. Almanya'nın Amerika'daki bu tür gelişmeleri yakından takip ettiği açıkça görülüyor. Deutsche Welle'nin haberine geçelim. Almanya'nın meclisi Bundestag tarihi bir finans paketini oylamaya hazırlanıyor. Bu çok milyar avroluk paket borçlanma limitlerini gevşetiyor ve savunma, altyapı ile iklim yatırımları konusunda yeni harcamalar yapılmasını mümkün kılıyor. Paket, muhafazakar C D U C S U blokunun yanı sıra Merkez Sol S P D ve Yeşiller tarafından destekleniyor. Bu kararın Alman ekonomisine büyük bir hareketlilik kazandırması bekleniyor. Şimdi otomotiv dünyasına göz atalım. Hem Deutsche Welle'de hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung'da yer alan bir habere göre Almanya'nın otomotiv devlerinden Audi, küresel iş gücünün yüzde sekizlik bir kesimini oluşturan yedi bin beş yüz kişiyi işten çıkarmayı planlıyor. Elektrikli araçlara geçiş sürecindeki sıkıntılar ve Çin'in artan rekabeti Alman otomotiv endüstrisini zorluyor. Bu işten çıkarmalar yalnızca Almanya'da değil, dünya çapında otomotiv sektörünü ilgilendiren bir konu olarak öne çıkıyor.
Son haberimizde Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bir gelişme yer alıyor. Almanya Dışişleri Bakanlığı, Almanya vatandaşlarının Amerika Birleşik Devletleri'ne giriş yapmaya çalışırken gözaltına alınmasıyla ilgili üç ayrı olayı araştırdığını duyurdu. Bu olaylar Amerika'nın politika değişiklikleri konusunda endişe yaratmış durumda. Alman resmi makamlarının bu vakaları incelemeye devam ettiği belirtiliyor. Durum Almanya'dan bakıldığında oldukça hassas bir mesele olarak değerlendiriliyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Fason Radyo'nun Berlin stüdyosundan Almanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.